Ürünümüz ProAge. Cildimizin nem ihtiyacını ben bu ürünle karşılıyorum. Birazdan uygulamaya geçeceğim. Ürünümüzü papül tarzında noktasal aralıklarla birer santim eşit uzaklıklarda tüm yüzü tarayarak yapacağız. Evet, uygulamamız bitmiştir. Hastamıza teşekkür ediyoruz. Ürünümüzün ismi Productil. Gençlik aşısı sınıfına alabileceğimiz bir üründür. Yüksek miktarda 50 mg hyaluronik asit içermektedir. Beraberinde 4 tane amino asit mevcuttur. Lifting özelliği 2200 mikrodalton ağırlığında olduğu için uzun süreli ciltte kalmaktadır. Productil uygulamasına başlıyorum. 13 mm'lik enjektör ucuyla iğneyle başlıyorum. Bunun nedeni de 6 mm derinliğe inebilmek için 45-60 derecelik uygulamayla yapıyoruz bunu. Ürünümüz burada fibroblast hücrelerini uyararak ciltte kolajen üretimini artı hidrasyonu sağlamaktadır. Biraz sonra izleyeceğimiz lifting etkisini de daha net göreceğiz. Ürünü iki eşit parçada paylaştırıyoruz. Ürünümüz Productil. Görüldüğü zaman 10 noktadan uygulama yaptık. Burada lifting etkisini uygulamayı yüzün yarısında uygulama yapıldı. Sol tarafında görüldüğü üzere nazolabial fold açıldı. Yüz daha yukarı zigomadan yapılan uygulamalar yukarı kalktı. Burada önemli olan ligamanlara bu ürünü vermekteyiz. Net bir şekilde farkı görüyoruz.